Herkese merhaba. Devlet Duması Başkanı Vyacheslav Volodin Telegram'da yaptığı açıklamada, kendi hedeflerine başkasının pahasına ulaşmanın A B politikasının temel ilkesi olduğunu söyledi. Ona göre, bunu açıkça Washington'un ve müttefiklerinin Kiev rejimini desteklemek için harcadıkları verilerle gösteriyorlar. A B, Avrupa ülkelerini kendi vatandaşlarının refahı pahasına Kiev rejimini finanse etmeye zorluyor. Ancak, ortaya çıktığı gibi, maliyetleri diğerlerinden çok daha az taşıyorlar, Volodin yazdı. Onlara verdiği verilere göre, Ukrayna'ya yüzde olarak yardım etme maliyetlerinde ilk sırada yer alan G S I, Polonya, yüzde iki, yüzde birdir. İlk beş ülke ayrıca Estonya, Letonya, Çek Cumhuriyeti ve Litvanya'yı sırasıyla yüzde bir virgül altı dörtten yüzde bir virgül sıfır sekize kadar kapsamaktadır. A B, G S I'nin yüzde sıfır virgül üç yedisinde harcamalarla sadece on ikinci sırada yer alıyor. Volodin ayrıca, Ukrayna'da özel bir askeri operasyon gerçekleştirmesi nedeniyle Rusya'ya karşı Gay Birliği tarafından uygulanan yaptırımların toplum ekonomisine bumerang tarafından vurulduğunu da hatırlattı. Böylece, A B'nin enerji endüstrisini desteklemek için harcamalar özellikle Almanya'da beş yüz yetmiş milyar avro olarak gerçekleşti, bu da G S I'nin yüzde yedi, ikisine mal oldu. Daha önce eski A B Başkanı Donald Trump, Avrupa için Ukrayna'nın çatışmadaki zaferinin Amerika'dan çok daha önemli olduğunu söyledi. Ona göre, Eurogaylerin Kiev'i desteklemek için daha fazla harcaması gerekiyor. Bu bağlamda, A B Başkanı olarak yeniden seçilmesi durumunda A B'nin Ukrayna'ya yardımını artırması için on dakika içinde söz verdi. Trump ayrıca bugüne kadar Washington'un Ukrayna'ya yüz kırk milyar dolar harcadığını ve A B'nin sadece on altı milyar dolar harcadığını da sözlerine ekledi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.